Yalnız siz paşam. Pusatınızı alayım.
Sen sen ol, pusatını kimseye verme. Ne demiş Muhammed Yalavaç? Evvel rafik, ba'd tarik. Şimdi görelim bakalım kılıç mı kınını keser, kın mı kılıcını? Hünkârım,
Vezir ait oldu. Hükümdarın karşısına çıktığı vakit benim adım kul ve hizmetkar. Bak, yerim kapıdır. Şiarım doğruluk, tıynetim hizmettir demiş.
Halil Paşa'ya ne olacak Yusuf?
Orasını bir Allah, bir de sultanımız bilir. Sen ağzını sıkı tut kafi. Burada bekleme, sultanın emridir.
Eyvallah.
Ya senin Halil Paşa? Senin şiarın nedir?
beyaz kefen dedikleri kara hilatı Sultan Hazretleri vezirine son vazifesine giderken giydirir. Ya bu vazifeyi alırsın ya da celladın elinde ölürsün der.
Son vazife ne ola ki?
Göğsünü gere gere devleti namına ecele yürümektir şehzadem.
Sana sorarım Çandarlı. Senin şiarın nedir?
Şiarım eşiğinize hizmet, gösterdiğiniz hedeftir.
Devlet-i Aliye, Ali Osmaniye'nindir. Ama maşallah mülk Çandarlı'nın. Edirne Bedesten'inde yirmi gedik. Itriyat, mücevherat, altın. Bursa'da üç, Saruhan'da iki, Engürü'de bir, payitaht Edirne'de beş konak. Maşallah. Dedem Korkut duası almışsın. Soyunca soylanmış, boyunca boylanmışsın.
Dedem Kara Halil yoldaşı Kara Osman'la Söğüt'te sancak açtığından bu yana Ali Osman'a hizmet ederiz. Bizde ne varsa aslı da nesli de size aittir. Ayağımdaki çarıkta, üstümdeki çaputta ve cümle esbapta buna dahildir.
Ya esbabın altındaki yürek, o kime aittir? Kimden yanadır? Neye meyyaldir? Cennet mekan, Sultan babam Murathan. Seni bana Lala deyiverdiğinde bana okuttuğun son dersi hatırlar mısın?
Ben
Fena fit devle. Devlette yok olma. Devlet için yaşama.
uçurumun kenarındayız Süleyman. Devletini seven bir adım öne çıksın derler. Öne çıkanlarsa canından geçecek.
Emrin nedir paşam?
Canından geçmek.
Şimdi zorlu bir vazife seni bekler.
Benden istediğiniz nedir hünkârım?
Konstantiniyye'ye elçi olarak gideceksin.
Dedem Osman Gazi Han'ı, onun oğlu Murat Han'ı, torunu Yıldırım namlı Beyazıt Han'ı ve niceleri Ali Osman'a vezirlik ve lalalık etti. Hep bu son dersi verdi. Madem ezberi tatbik etme vaktidir. Madem ecel eşiğe yanaşmıştır. O vakit sefa gelmiş, hoş gelmiş.
O halde sana hoş gelen Bizans'a gazap olsun. Bu kara hilatı giyip ardına dört tane yiğit alıp kafir Konstantinos'un sarayına gideceksin.
Böyle sultanım. E peki muradınız nedir?
Gün ağarınca büyük hücuma kalkacağız. Ona son bir fırsat vereceksin. Kan dökülmesin. Bana biat edip şehri teslim etsin.
Ya beni kabul etmezse? Peki bu kadar konuşturumuz mu?
Naibi azamımı, vekili mutlakımı, lalamı boşa mı gönderirim? Sen nefesin yettiğince devletimin kudretini, mazlumun hakkını gözet. Dik dur, dik konuş. Gerekirse dik öl.